Fatih. Çizgide Kandeyaş. Efecan hareketlendi. Ona doğru Efecan koştu. Efecan ceza sahasında. Karşı karşıya Efecan. Pasını çıkardı. Gol şansı. Top ağlarda. Eduardo. Aldı atladı arkadaşına. Efecan Eduardo boş kaleye gönderiyor. Efecan'a doğru. Efecan yine topla buluştu. Rakip yer almadı. Efecan pasını verdi. Efkan hareketlendi. Efkan karşı karşıya. Kaleciden kurtardı. Kale boş Efkan ve gol! Efkan Bekiroğlu. Tayfur. Ceza sahasına doğru top ağlarda. Wilson Eduardo. Kandeyaş'ın pasında tek bir dokunuş yaptı. Yusuf. Leroy Fer. Geri bölgede kaybetmedi topu. Targarini'ye kazandırdı. Yine 5 oyuncuyla geldi Alanyaspor. Şimdi pas. Erencan ve top ağlarda. Erencan sert vurdu, topu ağlara gönderdi. 90+3. dakikada. Efkan, Balkovic, Zinedine Ferhat topun başındalar. İşaret geldi. Efkan geliyor. Efkan kaleye doğru gol! Mükemmel bir gol. Efkan Bekiroğlu. Oğuz topu aldı, 81. dakika. Oğuz önünü boşaltmaya çalışıyor. Oğuz kaleye doğru gönderdi. Ters kafa gol! Ters bir kafa dokunuşu. Top ağlarda. Sait. Kandeyaş, Ersin karşı karşıyalar. Kandeyaş geliyor. Kandeyaş, Kandeyaş ve gol! Kandeyaş! 90+2. dakikada 3-0'dan geri geliyor. Alanyaspor 3-0'dan 3-3'e getiriyor maçı.
Tayfur içeride, Oğuz'dan pas. Şimdi Doumbia sıyrıldı rakibinden. Plasesi Doumbia! İdrissa Doumbia! 90. dakika. Çok rahat, çok klas bir gol.
Leroy Fer sol tarafa doğru yükseltti. Zinedine Ferhat aldı topu. Ortası ceza sahası. Sekti arka tarafta Efecan şimdi. Efecan yükseltti. Kafa gol! Ahmet Hasan. Ahmet Hasan destek bekliyor. Cavaleiro sağ tarafta Zinedine Ferhat var. Aldı Cavaleiro. Cavaleiro ortası arka taraf. Efkan ve gol! Gelişine vurdu Efkan. Attı golü Efkan. 2-1 öne geçirdi Alanyaspor'u.
Ahmet Hasan, ondan pas Leroy Fer. Balkovec sol ayağında, Balkovec çok uzaktan, Balkovec! Balkovec! Nasıl bir gol o? İnanılmaz vurdu Balkovec!
Candeias. Arkadaşlarına baktı. Ceza sahası oldukça kalabalık. Orta geldi arkaya. Kafa vuruşu top ağlarda. Duran top golü getiriyor. Alanyaspor Ahmet Hasan. 1-0. Efecan, Leroy Fer güzel döndü. Kurtardı topu. Bir ortada Ömer ayak koydu. Boşta kaldı. Yerden vuruş top ağlarda. Arnold Samba. Efecan Karaca. Efecan Fred'den kurtulma çabası ilk anda. Bunu başaramadı. Orada bir sakatlık var. Oyun devam ediyor. Efecan orta arkaya doğru. Kafa vuruşu savunma son anda. Çizgide müdahale. Karambol boşta kaldı. Gol geldi. Gol geldi. Doumbia oyuna girdi, golü attı.
Balkovec geldi, vurdu ve gol! Direkt dibinden topu ağlara gönderdi, harika bir gol attı. Duran topta Balkovec. Leroy Fer. Efecan. Efecan bıraktı, Zinedine Ferhat ortayı yaptı. Ahmet Aslan dokundu, top ağlara gitti. Ahmet Aslan attı 2-2. 2-0'dan geri dönüyor Alanyaspor. Ahmet Aslan.
Orta geldi. Günay hatalı bir çıkış, kafa ve gol! Leroy Fer! Leroy Fer. Doumbia aradan bıraktı Ahmet Aslan'a. Ondan Balkovec'e. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol! Balkovec! Topun başında Balkovec var. Köşe vuruşu kullanıldı. Sert bir orta. Kafalardan sekti top.
Wilson Eduardo! Wilson Eduardo! 56. dakika. Çok sert vuruyor topun gelişine. Güzel bir gol atıyor Wilson Eduardo.
Orta geldi. Kafa vuruşu top ağlarda. 65. dakika. Furkan ve gol sevinci. Skorda 1-1'lik eşitlik var. Ahmet Hasan geldi topun üzerine. Vurdu, attı golü. Alanyaspor 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor.
Karol yerden. Mensah. Manuel Uzamba. Oynayın dedi karşılaşmanın hakemi. Uzamba çaldı topu. Kandeyaş. İki oyuncu ceza sahasında top bekliyor. Biraz hızlı pas. Anıl Uzamba orta Cavallero'ya doğru savunma. Boşta kaldı, gol! Ahmet Hasan! Runarsson. Öne çıktı Runarsson. Şimdi Yusuf savunmanın arkasında. Kontrolü harika. Aşırttı. Harika gol. Enfes gol. Mükemmel bir kontrol. Harika bir son vuruş. Şimdi işaret geldi. Efecan topun başında. Bilal kalesinde. Efecan geldi, attı golü.
En az 8 dakika daha mücadele sürecek. Zinedine Ferhat ceza alanı içinde çevirdi. Gol pozisyonu ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Farkı 3'e indiriyor Ahmet Aslan'la Alanyaspor.
Lusamba o baskıdan çıktı Alanyaspor. Lusamba hızlı. Gbamin arkasında. Lusamba'nın pasında Efecan şimdi. Efecan ortada Ahmet Hasan var. Efecan şut pozisyonu buldu. Vurdu, attı golü. Efecan attı golü. Alanyaspor 1-0 öne geçti Trabzonspor karşısında. Zinedine Ferhat, Efecan kaçtı, ona doğru isabetli bir top. Efecan çevirdi, çok tehlikeli. Gbamin'den döndü, atak devam ediyor. Ahmet Aslan Efkan'a. Ahmet Aslan tekrar zorladı. Şut pozisyonu Ahmet Aslan ve gol! Alanyaspor farkı 2'ye çıkarttı Trabzonspor karşısında.
Zinedine Ferhat Naci'den topu kurtarmayı başardı. Pası araya girdi Eren. Geçit vermiyor orada Eren. Efkan'a gitmesine izin vermedi. Zinedine Ferhat dokundu. Tekrar kazandırdı topu Fatih'e. Ondan derinlemesine nefis bir top. Efkan ceza sahası çevirdi. Ahmet Hasan ve top ağlarda. Wilson Eduardo kazandı topu. Sağ kanattan Zinedine Ferhat'ın bir bindirmesi var. Ona doğru yuvarladı. Zinedine Ferhat şık bir hareket. Şutunu attı. Top direkten döndü. Ardından Wilson Eduardo tamamladı. Dördüncü golü buluyor Corendon Alanyaspor Trabzonspor karşısında. Fatih şık bir hareketle Trezeguet'den sıyrıldı Fatih. Umut göğsüyle Cavaleiro'ya. Umut sol tarafa doğru yükseltti Yusuf Özdemir'e doğru. Yusuf kontrol etti. Yusuf ceza sahası. Şut ve top ağlarda gol. Beşinci gol Alanyaspor'da.
Çukurov top kaybı. Umut baktı kaleye. Umut sol ayağında. Umut vurdu, gol! Umut da öne geçiyor Alanyaspor. Baskının meyvesini aldı. Burak. Biraski. Biraski kaybetti. Wilson Eduardo. Ondan pas şimdi Cavaleiro. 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 Cavaleiro 2-2. 2-2 oldu 83. dakika. Ivan Cavaleiro. Pandeyaş, Efecan Karaca. Efecan ortayı yaptı, ceza sahası, gol pozisyonu, yerden vuruş, gol! Top ağlarda gol, Cavaleiro!
Efkan. Efkan içeriye döndü. Ahmet Aslan. Sağda boşluk. Oraya doğru. Efecan ceza alanı içinde. Efecan sağına çekti. Vurdu. Dönen top gol. Top ağlarda. Volkan'dan dönen top. Ve Efkan'ın golü. Sol kanata Ivan Cavaleiro. Cavaleiro içeri doğru kat etti. Havalandırdı. Gol pozisyonu ve top ağlara gitti ama bayrak havada. Offside. Pozisyon ekranda. Topun son oynandığı an ceza alanı içi Koulouris dokunmuştu. 4. dakikaydı ve gol kararı geldi. Gol kararı geldi. Koulouris'e koşuyor arkadaşları.
Ivan Cavaleiro. Cavaleiro karşısında Sergio. Cavaleiro. Üzerine gitti rakibinin. İki oyuncu var karşısında. Çizgiye Balkovec'e. Balkovec kontrol etti. Şimdi yaptı ortasını. Bir kafa ve gol! Efecan'ın golü geliyor. 17. dakika. Corendon Alanyaspor Giresun deplasmanında 1-0 önde. Efecan. Leroy Fer tek top oynadı. Lusamba'yı gördü. Lusamba ile geliyor Alanyaspor. Efecan top istedi. Lusamba şimdi pas. Efecan düştü. Yerde kaldı. Pasını verdi. Gol şansı. Ceza sahasında. Kaleciden kurtardı ve gol. Top ağlarda. 73. dakika. Top ağlarda Zinedine Ferhat.
Fatih'ten pas. Cavaleiro. Cavaleiro topu sakladı. Cavaleiro pası Ahmet Hasan. Ahmet Hasan gidiyor. Ahmet Hasan ve gol! Ahmet Hasan da 21. dakikada deplasmanda öne geçiyor Alanyaspor.
Efecan. Efecan geldi. Efecan 1-1. Efecan attı, 1-1 oldu. Alanya'da sevinme sırası Alanyaspor'da.
Tekrar Popov, baskı var ve o baskı sonuç getirdi. Topu kazandı Alanyaspor. Ahmet Aslan top istiyor. Şimdi pas derinlemesine. Yusuf Özdemir yaptı ortayı. Ahmet Aslan vurdu kafayı ve top ağlarda. 5. dakikanın ilk saniyeleri öne geçiyor Corendon Alanyaspor. Balkovec yaptı ortayı. Savunma vuruyor kafa İstanbul. Yükseklik kazanan top Leroy Fer indirdi bir kez daha İstanbul'u. Efecan doldurdu şimdi gol şansı, bir dokunuş, top ağlarda gol! Öne geçiyor Corendon Alanyaspor. Efecan geliyor. Efecan ve gol! 2-2 oldu Efecan Karaca. Dumbia'dan kalecisine Runarsson. Erencan koşuyor. Sekti top Erencan. Erencan aldı topu. Ceza sahası ön çizgisi Erencan topu ağlarda attı golü Erencan. Efecan Ramazan'la mücadelesi yerde kaldı. Avantaj dedi Yasin Kol. Leroy Fer koşuyu gösterdi Erencan. Yine girdi içeri. Sağ çapraz Erencan burada 2 oldu. Erencan bir kez daha attı. 2-0 oldu 16. dakika.
Yusuf yerden oynadı Oğuz Aydın. Bir tek top da ondan. Devamında yine Oğuz'un koşu yolunda çok zor bir top attı Doumbia. Kademede Kolovetsios. Döndü kalecisine Cenk. Cenk hata yaptı Cenk. Doumbia topu aldı. Girdi içeri. Sol çapraz karşı karşıya. Doumbia çevirdi. 3 oldu. 3 oldu. Corendon Alanyaspor farkı 3'e çıkartıyor. Dakika 65. Koulouris. Yunan oyuncu kontrol etti. Koulouris aldı sağına. Şimdi pas Koulouris'ten. Pedro Pereira geriye çıkarttı. Atak sürüyor. Sol ayakta şut. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. 4-0 oldu. 90+3. Balkovec aldı örümcek ağlarını. Leroy Fer. Çok güzel almak istedi o noktada ama ilk hareketi başarılıydı Oğuz devamında. Yine önünde kaldı Efecan, bıraktı Oğuz. Aytaç pozisyonu bozmaya çalıştı Doumbia. İyi top attı Kandeyaş. Etkili atak Alanyaspor. Kandeyaş ortayı yaptı ve top ağlarda. 49. dakika. Öne geçiyor Corendon Alanyaspor. Bakasetas'tan Visca. Visca'dan tekrar Bakasetas'a doğru ama bir pas arası devamında Visca aldı topu. Visca Hamşik'i düşündü ama pası hatalı Kandeyaş. Derinlemesine gönderdi sağ kanatta Erencan. Onu karşılayan Hüseyin Türkmen. Erencan sokuluyor ceza sahasına. Bıraktı yerden Kandeyaş. Tekrar Erencan. O da pası verdi. Şut! Kaleci uzandı top ağlarda. Alanyaspor öne geçiyor. Maçta 14. dakika.